Hepinize merhaba arkadaşlar, ben DORUK. Bugün 3 tane video attım toplam. Bugün ne yapacağız Doğan kardeşler? Video çekeceğiz. Hoş geldin Doğan. Hoş bulduk efendim. Arkadaşlar abi bizim enik geldi.
Evet.
Şu an ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Adamlar gelecek. Gel. Gel kuzum. Çakal da pek alışamadım. Doğan sen burada dur. Sen burada otur, ben çakalayım.
Ben yanına
Hayır hayır oğlum bak seni tanımaz. Seni tanımaz ısırır ya. Doğan bak gelme bak kaçınırsın bak.
Kaşınayım hadi.
Sakın yalan. Geçen yalamıştı bakın. Geçen yalamıştı. Doğan git, öbürü de geldi bak. Abdurrahman da geldi.
Gel yumuşak.
Bak enik burada.
Gel gel yumuşak gel.
Bak enik burada, şöyle göstereyim.
Yumuşak gel.
Doğan bak git. Ha bak enik burada. Abdurrahman Reis de gitti? Ha enik burada. Vay bunlar niye böyle gidiyor? İşte bizim orada küçükler üstünde. Ne yapıyor bilmiyorum. Doğan bak sen bir gelme. Araba yanına gideceğim, arabası. İşte Arap. Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor reis? Silkelebiliyorsun baba. Sakın kamerayı yalama. Yalama. Arap bak geçen çok yaladınız. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bak şunun tatlılığına bak ya. Bakın. Bir dakika. Görebiliyor musunuz? Aa burada da bizim bozo. Bozo ne yapıyor? Allah belanı. Sen küçükler bakın. Tövbe tövbe. Aa buraya çıkmış. Burada ne yapıyorsun abi ya? Burada ne yapıyorsun? Nereye gitti? Arap senin kafan kaç milyon? Ha burada kaçmış. Sakın yalan. Gel Doğan gel. Köpekler tekrar gidebilir. Gel gel. Bir içeriye bir dalış yapalım. İçeriye bir girelim. Biz salayı diyor. Neyse. Manyak Doğan.
Ne oldu efendim? Ne oldu efendim?
Gel gel gel.
Doğan içeriye gir efendim.
Gel gel içeriye.
Top elime.
İzleme videoyu sakın.
Kapatmıyoruz oğlum.
Ay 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 ay.
İşte top.
Maçino baro
Ya.
Hadi toplar nerede kalmıştık?
Oğlum arkadaki çiçeğe bak neredeyse.
Toplar nerede kaldı? Şeye bakayım.
Aa, hala videodayız. Neyse chat, bay bay. Bir video daha gelecek. Hadi bay.
Videoları.